Said, why you over there looking at me while I'm with my girlfriend?
Olur bir denem senle gezmesi, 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 hoplayıver.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Helikopter, helikopter.
Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter.
Direnemiyorum. Çok açım.
Wait, when are you going to the B T S concert?
İleride bir gün zengin olursam.
Bak dünyayı kimse kurtaramadı ama ben kurtaracağıma eminim. Ben örümcek adamım, Spider-Man. Taksim'in Spider-Man'iyim ben. O kadar.
Allah kabul.
What to do with the big fat butt? Wiggle, wiggle, wiggle.
Bileklerini kesmemek için saçlarını keser kızlar. Ve kalbi kırık her kızın saçları biraz. Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlar.
Gelin gelin elleri tatlı, her kıza nasip olsun. Geldi duvar.
Hani kar vardı oğlum? Her yer boş tutmuş. Bu kar mı şimdi?
Kar ya, görmüyor musun?
Bu, bu kar mı şimdi? Evet. Ee, ee, ananı düşüyorum.
Nereye, nereden nereye, nereden nereye, nerede Türkiye?
Bu kucağa binmek için otuz beş sene bekledim. Babama selam söyle, merak etmesin.
Bim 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 bim.
Dedi ki götür beni. Aya aya aya. Ay ya.
O ne lan? Selamünaleyküm kardeşim. A- Aleykümselam. Niye geldin lan yine? Doğru yolu buldum kardeşim. Hakkını helal et demeye geldim. A- ciddi misin lan? Öyle kardeşim, senin beddualar roket gibi yani maşallah. Bazuka gibi. Artık helalinden kazanıyorum. Aa iyi iyi. Hangi iş yapıyorsun? Hırsızlık yapıyorum kardeşim. Ulan, gasp, değnekçilik falan kardeşim işte yolumuzu buluyoruz ya. Ç- çay koyacaksan geleyim aç.
Ulan Şerefsiz.
Efendim kardeşim.
Sen var ya aç gözlünün tekisin lan. Aç gözlünün tekisin.
Ben hiçbir zaman aç gözlü olmadım kardeşim. Hiçbir zaman.
Faruk abi biz de yiyelim ya. Abi.
Geri bas aslanım, geri bas.
Ya abi niye, niye kafanı sokuyorsun abi, biz de yiyelim.
Çok konuşma.
Ne diyorsun abi?
Çok, çok konuşma.
Ne diyorsun Anlaşılmıyor.
konuşma.
Sorry, I'm an anti-romantic. Sorry, I'm an anti-romantic. Sorry, I'm an anti-romantic.
하고.
Sorry, I'm an anti-romantic. Sorry, I'm an anti-romantic. You're my beat, just know you got that hometown smile.
Bak bak. Hoppa.
Sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum. Sade. Küfte. Bundan sonrası Allahu Teala'ya emanet. Sade dedi ya.
Bu ne bu kadar minnak?
Birader sen hayırdır?
Böyle oynuyor. Şaka lan şaka. Gül diye.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Erkek ya. Öğretmenim böyle gelmeyecek var mı? Nereye gidersin?
Sana ne la?
Baba manzara ke, pompa ke. Cemal'im yapma. Tüm bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin. Ya Aykut uyuyor.
I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick.
It's Britney, bitch.
İki olasılık var. Ya Avrupa'da doğarsın ya da Türkiye'de. Avrupa'da doğarsan mesele yok. Türkiye'de doğarsan iki olasılık var. Ya ailenin durumu iyidir ya da fakirdir. Ailen zenginse mesele yok. Fakirse iki olasılık var. Ya kendini geliştirip aileni ve kendini kurtarırsın ya da kendini geliştiremezsin. Geliştirirsen mesele yok. Geliştiremezsen iki olasılık var. Ya mendil satarsın ya da serseri bir tip olursun.
Mendil satarsan mesele yok. Serseri olursan iki olasılık var. Ya kimseye sataşmadan yaşayıp gidersin ya da sataşır kavga çıkartırsın. Sataşmazsan mesele yok. Sataşırsan iki olasılık var. Ya dayak atarsın ya da dayak yersin. Dayak atarsan mesele yok. Dayak yersen iki olasılık var. Ya hafif sıyrıklarla atlatırsın ya da böbreğini bıçağı yer ağır yaralanırsın. Sıyrıklarla atlatırsan mesele yok. Ağır yaralanırsan iki olasılık var. Ya kefeni yırtar iyileşirsin ya da ölürsün. Kefeni yırtarsan mesele yok. Ölürsen iki olasılık var. Ya cennete girersin ya da cehenneme. Cennete girersen mesele yok. Cehenneme girersen işte o zaman bok yedin.
Can, kimler dost kimler düşman, sen gel benimle yaşlan. La yastığımda yatan.
Nasıl pişirmek istedin?
Tavada yağla.
Derece olarak diyorum oğlum.
Derece olarak altmış derecede pişirmek istedim ama dere- dereceyi... Ha, az pişmiş.
Ya oğlum sen bana sınav olarak mı geldin buraya?
Hayır şefim.
Fatih kaç yaşında fethetmiş İstanbul'u?
on dört yaşında.
yirmi bir diyorlar.
yirmi bir değil ya.
Niye?
Nasıl yirmi bir?
İstanbul'u fethettiği yaş yirmi bir değil mi?
Şey, ben meslek lisesi okudum da tarih dersi çok önem vermiyorum.
Şimdi ben ne deyip sana?
He de şefim. Sokağa çıkma yasağı başlayacak. Gitmem gerekiyor.
Faruk, Faruk gel. Gel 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 Faruk, Faruk. Fa ha.
Biri ölmek istiyorum mu dedi lan?
Ha?
Azrail şu an müsait değil delikanlı. Ben yardımcı olayım istersen.
Faruk bir şey diyeceğim.
Tavuk mu çağırıyorsun lan sen? Ha?
Faruk bak.
Kendine dikkat et, bir garipsin bu aralar bak. Kurşun döktüreyim sana istersen.
A aslında var ya.
İki şarjör yeter mi delikanlı?
Faruk bak, evde sıkıntılar var. Hayvanlara kötü davranıyormuşsun. Baskı kurmuşsun.
Yalan. Şşş, kalk lan ben yatacağım, kalk.
Ya Faruk.
Kalk.
Ya Faruk git, ben gördüm önce ya.
Senin gördüğün kadar benim bakmadıklarım var aslanım, hadi çık bakalım.
Ya git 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 git.
Çık.
Git.
Çık şuradan. Çık, imama iş çıkarma şimdi, bas geri bas.
Dur tamam dur. Dur. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Sen ne şerefsiz bir adamsın ya.
Ayna, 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 ayna.
Ulan sen, sen nasıl bir adamsın ya? Faruk sonra evde çocuklara da yanlış örnek oluyormuşsun. Çocuklara nasıl tavsiyeler veriyorsun ya?
Ya sen niye ders çalışıyorsun lan? Vali mi olacaksın lan ha?
Ya Faruk abi.
Git silah tüccarlığı yap oğlum, köprü altında vursunlar seni, az vizyonlu ol aslanım.
A- abi ödevimi bitireyim bir dur.
Ha, sor bana, sor bana, sor.
Abi hangi hayvan olmak isterdin ve nedeni?
Dinozor olmak isterdim.
Neden abi?
Çünkü ben de tükendim aslanım.